Burada iki tane problem var. Onu da işaret etmezsek olmaz. Birincisi, bunu yapan insanların samimiyetinden kuşku duymayacağımız bir şekilde yapılması lazım. Yani bu tarz çıkarsamaları yapan, dine yeni yorum, yeni bakış, farklı bir nazar şeklinde teklifleri, telkinleri olan bir kısım insanlar modernist cereyanların akıntısına kapılmış olduğunu gördüğümüz için o insanların çıkarsamalarına bu, bu yönlerden birincisi ilmi donanımın ve yetkinliğin konusunda benim tatmin olmam lazım. Değil mi? Yani geleneğe vukufiyetin, gerçekten geleneğe dönüp tenkit edeceğin zaman sen geleneğe vukufiyet konusunda yetkin misin değil misin? Bunu görmek isteriz. Eğer geleneğe vukufiyet konusunda bir boşluk varsa senin geleneğe yönelik tenkidin de anlamlı olmayacaktır. Çünkü bunun cevabı belki tarihte zaten verildi. Bu sual senin problem zannettiğin şeyler çözülmüş olabilir. Sen, senin bunları bilmiyor olman, görmemiş olman bunların tarihe vurulması gereken birer tekme olmasını gerektirmiyor. Yani. İkincisi, senin ya bu dini biz yanlış anladık, yanlış düşündük, daha güzel Müslümanca bir hayat için bizim artık bunlardan sıyrılıp şuralara gitmemiz lazım şeklindeki söylemine takip edebilmemiz için de senin sözünün daha güzel bir Müslümanlığı gerektiriyor olduğunu senin hayatında görmemiz lazım. Yani neye göre olursa olsun diyelim ki senin teklifin, iddian şu değil mi? Geçmiş insanlar bir kısım sözleri yanlış anladılar, yanlış yorumladılar. Bu sebeple yanlış yaşadılar. Onlar bir kısım problemler doğurdu, buhranlar doğurdu, bir kısım sorunlarımızı çözmeye yeterli gelmedi. Halbuki o ayetlere, o hadislere, o tarihe öyle bakmamalıydık, şöyle bakmalıydık deyip kendini teklif getiriyorsun. Ve o teklifine göre biz bunu doğru kabul ettiğimizde daha güzel bir Müslümanlığın, daha yaşanası, asrın ihtiyaçlarına cevap veren bir Müslümanlığın, geçmiş problemlerimizden azade kılan bir Müslümanlığın gerçekleşeceğini iddia ediyorsun. Tamam diyelim bir an için bunu kabul ettiğimizde ortaya çıkmasını vaat ettiğin o güzel Müslümanlığın senin de tezahür etmesi lazım. Çünkü sen bunu anladığını iddia ediyorsun ve başkalarına diyorsun ki benim geldiğim yola gel. Ama bakıyorsun ki senin hayatında o güzel addettiğin şeylerin bir emaresi yok. Ahlaki zaaflar da var. İşte efendim kadim mirasımıza sahabeye karşı taan, eleştiri, artık ne ararsan yani bir kısım menfi ahval sende tezahür etmiş durumda. Dolayısıyla ben yani bu bıraktığım yerden daha güzelini bulmuyorum da sende bıraktığımdan daha kötüsünü buluyorum. Yani dolayısıyla peki daha güzele nasıl gitmiş olacağım? Yani dolayısıyla bu gibi noktalarda çıkarsama yapan insanın bu ihtiyaçları karşılamasını bekliyoruz. Bu karşılanmadığı takdirde ki nice anlamda karşılanmıyor. O zaman biz bu insanların çıkarsamalarına güvenle, canı gönülden kendimiz takip edemiyoruz, teslim olamıyoruz. Bir görüyoruz ki bu insanların bir kısmı batılı oryantalistlerin yazdığı eserlerden etkilenmişler. Kendi dinlerini tenkit eden bir üslupla, nazarla meselelere bakmaya başlamışlar. Halbuki oryantalist nazarın tenkidini görmemiz gereken ilahiyat çevreleri bunlara cevap vermek yerine bunlara kapılmış, kendi Müslüman çevrelerini tenkit eder vaziyet almış, pozisyon almış. Böyle bir ahval içerisinde tabii ki de kelamcılar da bu işin bir şubesini oluşturduğu için böyle kelamcılar da görülünce efendim bunu layıkıyla yerine getiriyor mu? El cevap getirmiyor. İşte Batı'yı yeterince tanıyor mu? El cevap yeterince hakkıyla tanımadığımız görülünce insan ya bugün e, kendi geleneğini ya da bugün dünyanın durumunu doğru bir şekilde tespit etme e, derecesinden düşük bir mertebedeki adam, ara ara söylüyoruz işte adam mesela bugün Batı'yı şekillendiren felsefe hareketleri tanımıyorsa, Kant'ı, Spinoza'yı bilmiyorsa, işte bilim dünyasında ne konuşuluyor? Yani bilim dünyası, Batı dünyası hangi meseleleri kendi için problem haline getirmiş ve dünya nereye doğru sürükleniyor bilim mecranda? Bunun farkında değilse, işte efendim iktisadi anlamda dünya nereye gidiyor? Bunun inançla, sosyolojiyle bağını kurabilecek, hani liberalizm, kapitalizm. Öte yandan siyasi anlamda dünya nereye doğru gidiyor? Hani demokrasi, cumhuriyet dediğimiz sistemlerin batıdaki dönüşümü, tartışmaları ve bunun dünyayı şekillendiren yeni anlaşmalar, birleşmeler, dağılmalar istikametindeki neticeleri. Şimdi bunları bilmeyen bir insanın bugün İslam devleti, İslam dünyası, İslam itikadı, işte İslam iktisadı gibi sözler söyleyip Müslümanlar nazarında teveccüh görmesi, ya doğru bizim problemlerimizi bu adam çözer, bunu dinleyelim dedirtmesi efendim tabii ki de mümkün olmuyor. E, bu ilimler değişken bir muhtevaya sahip değil. Yani siyer malzemesi bellidir ve klasik anlamda siyere muttali olmak isteyen bir alimin dizini kırıp emek vermesi gereken malzeme de üç aşağı beş yukarı bellidir. O alim ne yapacak? Yeni bir siyer anlatısı yazmaz da siyere yönelik yeni eleştirilere cevap getirmeye çalışır. Yani daha önce siyerle ilgili yapılmış bir eleştiri değil de yeni bir eleştiri varsa onu cevap vermek için ama yeni bir e, siyer anlatamaz. Yani var olan siyer birdir. Hazreti Peygamber'in hayatı bir defa yaşanmıştır. Savaşları belli. Ha, yani olaya farklı açılardan bakabilir ama dediğim gibi malzeme bir yani. Sonuçta değişen bir şey yok. Hakeza işte ne bileyim Arap